Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizinle yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle Hobi ve Deney kanalının yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle elektronik deney setimi size tanıtacağım. Aynı cümleyi birinci videoda kullanmıştım. Yine kullandım. Tanıtayım. Aynen. Şimdi sizin görmeniz için kamerayı şöyle yapıyorum. Böyle bir setim var. Bu elektronik seti. Bunu açıyorum. Hemen başladığımız anda. Şöyle göstereyim size. Ben size sırayla tanıtacağım. İlk önce baştan başlayalım. Anahtar bağlamak için kablolarımız var. Şunlar yani. Anahtar dediğim buton gibi. Şunları da göstereceğim. Evet, bunlardan var. Bir adet şunu çıkarabilirim. Çıktı. Şöyle bir su motorumuz var. Bunun içinde motor var ama su motoru. Şöyle. Burada bir anahtar var. Tuşlu. Sonra az bir kablomuz var. Şöyle. Bunları da koyduk. Sonra 3 adet pilimiz var. Bunların voltajlarını ölçeceğiz videonun sonunda. Şöyle bir motor. Buraya motor takılıyor. Sabit durması için şuraya. Öyle bir aparatımız var. Sonra şöyle bir duyumuz var. Sonra cıma. 4 adet pil yatağımız var. Şöyle. Şundan 4 adet var. Bu ikili. Sonra cıma. <laughs> Sonra cıma. 2 adet pervanemiz var. Bu küçük boy. Bunu tekne mekne yaptığımda kullanıyorum. Bu da büyük boy. Bunları koyduk. Şöyle. Sonra şöyle bir güneş panelimiz var. Solar. Bu biraz küçük. Şimdi biraz sonra daha büyüğünü göstereceğim size. Şöyle şöyle yapayım ben size. Şöyle bir ledimiz var. Burada. Klemens dediğimiz olay şuydu. Bak, şuydu dediğim. Bunu açamamıştım. Yine açamıyorum. Videodan önce 2-3 tane deneme yaptım, açamadım. Onu nasıl açtıysam. Ben biraz prolaşayım onu açmakta, öyle size göstereyim. Bu arada <laughs> size göstereyim demiştim de. Ben o videoyu sildim bu arada arkadaşlar. <laughs> Videoyu sildim ya. Şimdi aklım orada kaldı. Videoyu sildiğim için gösteremeyeceğim. Alet çantamda ne var videosu çekmiştim. Gören gördü, 2-3 mü görüntülenme olmuş. Yani gören gördü, sonra sildim, beğenmedim. 2 kere çektim hatta onu. Onu başka bir yerde çekmiştim. O yüzden ışığını mışığını beğenmedim. Şimdi kendi evimde çekiyorum. Onu söylediğim için özür dilerim. Onu ama size yine de göstereceğim. Prolaşıp göstereceğim. Sonra cima. Burayı tamamladık mı? Tamamladık. Şöyle bir daha büyük solar güneş panelimiz var. Şöyle.
Şöyle ben şu an şöyle arkasında artı eksi kutupları var. Şöyle. Şöyle diye diye. <laughs> Sonra böyle bir pervanemiz var. Bunu deney yaparken mesela pilin çalışıp çalışmadığını kontrol ederken kullanıyorum. Ya da havalandırma olarak da kullanıyorum. Bir ton krokodilimiz var. Şöyle göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamıyorum. Şöyle bir sürü krokodilimiz var. Biri intihar etti. Şöyle. Bunları da koyalım yerine. Koyabiliyorsam hemen koydu. Bir de koymak en sonunda koyarız. Anahtarlar var demiştim. Bundan 3 tane var. Şöyle. 1, 2, 3. Sonra bir adet anahtar. Bu da farklı. Bu lehimli. Bunlar vidasını sıkıp takıyoruz kabloyu. Buna da lehim yaparak kullanıyoruz. Bu da böyle bir anahtar. Bunları da koyduk hemen. Burada ledlerimiz var. Bunu videonun sonunda size sürpriz olarak göstereceğim. Burada bir adet duyu ampulümüz var. Sonra şöyle bir DC motorumuz var. Bir sürü DC motorumuz var. 1, 2. Şöyle yuvarlak var. Bir de böyle var. Bu da farklı oval şeklinde <laughs> diyorum. Bir de aynı o biraz önce gösterdiğim aynısından bir tane daha var. Şöyle. Şöyle bir tane daha var. Bir de şu biraz önce gösterdiğim aynısından bir adet daha var. Bu kadar motorum var. Evet. Ondan sonra <laughs> bitti. Bu kadar. Pilin voltajlarını ölçecektik. Hemen size ölçelim. Şunları yanımıza alalım. Şöyle temizleyelim. Şöyle bir voltaj ölçerimiz var. Yeni aldım. <laughs> Bunu şuradan arkasında şöyle tutturalım. Şöyle. Size göstereyim voltajını. Size dik göstermek için ne yapabilirim ben bunu? Şuradan bir yerden. Üstüne destek olarak şöyle hobi çubukları koyabilirim. Aslında görüyor musunuz? Ben onu hala anlamadım ama. Şöyle birazcık daha aslında kamerayı da indirebilirim. Şöyle. Dur ya, <laughs> biraz açısını ayarlayalım. Şöyle olması durmasını istiyorum ama. Böyle de durmuyor. Şöyle bunu yana alalım. Aynen. Şöyle. Şu daha mantıklıydı aslında. Dur ya, yapamadım. Gıcığıma gitti. Tamam, ben böyle tutayım. Bir tane pil alalım. Hemen bunu açalım şuradan. Şöyle 20 voltaja getiriyorum. Şu an 20 voltajda. Sonra şöyle iki adet. Bu eksi oluyor. Eksi kutbu. Bu da artı kutbu. Şöyle bir pilimiz var. Bunun artı eksisine bakıyorum. Artı eksi. Evet. Size böyle gösteremiyorum. Şunu bir göstereyim ya. Aga be. Şunu bir gösteremedim size. Gıcığıma gitti. Arkasına şöyle bir bardak koyayım. Heh, tamam, buldum şimdi olayı. Aga be, bu böyle de duruyormuş. Neyse. Pilimiz. Hemen artık eksi kutbuna bunları koyuyoruz. Ben işi beceremeyeceğim ya. Arkadaşlar sizi sıktım. Özür dilerim. Hemen şöyle.
Size niye gösteremiyorum ben bunu ya? Allah Allah. <laughs> Sinirime gitti. Sinirime gitti. Nasıl bir kelime kullandım? Şöyle görüyor musunuz? Bu ne şimdi? Şunun biraz önce kablosu çıkmıştı. Yine çıkmış. Aferin sana. Nasıl çıkmayı başarıyorsa. Şu an ters görüyorsunuz ama şöyle 1.40 mı gördük? Ben göremiyorum ölçmek için. 1.30 aynen. Arkadaşlar bu 1.5 voltluk, 1.5 voltluk 1.30 gösteriyor. 20 volt azalmış olsun. Ben bunu kullandım çünkü birkaç kere. Bir tanesini göstereyim size. Bunun da tanıtımı gelecek yakın zamanda. Takipte kalın. Koyuyorum. Beceremedim. <laughs> Şunu şöyle yan tarafımı alayım. Aynen şöyle. Bunu da koyuyorum. Şunları da koyayım şöyle. Evet. Şimdi ne yapacaktım ben? Unuttum. Ne yapacaktım ya? Kafalar karışık. Abi ben ne yapacaktım ya bir de? Size bir şey göstereyim demiştim. Pil yatağı mı? Ne göstereyim demiştim ben size ya, unuttum. Özür dilerim. He tamam ya, tamam. Şimdi aklımda. Ben şimdi projelerimi göstermeye devam edeceğim demiştim. Şöyle bir şu ledler göstermiştim ya. Şöyle bir ledler göstermiştim. Bunlardan trafik lambası yaptım. Şöyle. Bunları hemen göstereyim. Ve krokodilimizi alıyoruz. Bunu kendim yaptım bu krokodili. Şöyle yeşil yanıyor. Size şöyle. Sonra sarı yanıyor. Sarı biraz turuncu gibi yanıyor. Bir de kırmızı yanıyor. Böyle bir trafik lambası yaptım. Hemen bunu da koyalım şu projelerimize. Videolar, hemen yüzümü göstereyim. Videolar arttıkça projeler de gelecek. Videoyu abone olup <laughs> like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben niye durakladım onu anlamadım ama unutmayın yani. Unutun diyecektim. Şaka diyecektim. Sonra unutmayın diyecektim. Ama yapamadım. Tamam, siz yine de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Teşekkürler.